Evet arkadaşlar, yayınımızı başa aldık. Biraz önce yayınımız O B S'den kaynaklı olarak yayınlanmamış. Onun bir önceki videoya bakarsınız arkadaşlar. Orada görürsünüz. Bitcoin'de kalmıştık. Hemen ona da değinelim. Ondan sonra Ethereum ve diğer grafiklerimizi tek tek arkadaşlar işleyeceğiz. Peki. Evet, en son Bitcoin'i konuştuk. Bitcoin'de kırk üç bin seviyesinin önemli olduğunu, kırk üç bin seviyesinin kırılımı ile kırk bin seviyesi destek bölgesine gelebileceğimizi ama buranın da altında çok da beklemediğimi ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da durum nasıl? Bu arada sizler de arkadaşlar yorumlarınızı, isteklerinizi yazabilirsiniz. Onları da şöyle hızlı bir şekilde özetleriz. Ethereum'da da şimdi üç bin iki yüz seviyesinin önemli bir destek olduğunu görüyoruz. üç bin iki yüz üzerindeki hareket iyi olacak Ethereum açısından ve Ethereum oldukça da güçlü görünüyor. Burada arkadaşlar şöyle tam olarak baktığımızda üç bin dört yüz seviyesi yukarıda direnç bölgesi, üç bin dört yüzün aşılmasıyla hedefimiz üç bin yedi yüz seviyesi olacaktır Ethereum tarafında. Evet, Ethereum'da da durumlar böyle. Ben burada özellikle Near protokol var arkadaşlar. Yeni bir Solana olabilir Near. Neden? Çünkü hatırlarsanız daha önce piyasa düşerken Solana iyi direniyordu ve bu sefer de bakıyoruz arkadaşlar Near'da şöyle piyasa yani kötüye giderken Near'ın iyi direndiğini, iyi gittiğini gözlemliyoruz. Bugün gün içinde de analizimizi yaptık ve şunu söyledik Near tarafında on yedi seksen seviyesinin destek olduğunu ve bu destek eğer kırılırsa Near'da on altı kırk birli seviyelere gelebiliriz. Şöyle günlük üzerinde Near'a baktığımızda nerelerden geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şu anda yani genel olarak yani şöyle bu e, buradaki basamak şeklindeki yürüyüşüne devam ederse şuradan geldik buraya. Şimdi bunu klonlayalım. Bakın yine aynı şekilde bu bölgeyi şuraya koyduk arkadaşlar. Evet. Yine şunu klonlayalım arkadaşlar. Bakın yani adım adım Near üstüne koya koya arkadaşlar gidiyor. Ve yine tekrar bunu klonlayıp koyduğumuzda bizi e, şeye doğru arkadaşlar şöyle nereye baktığımızda nereye kadar götürüyor? E, yirmi dokuz otuzlu seviyeler bir önceki hedef seviyesi. Elbette şuradaki kanalın paralelini aldığımızda yirmi dört seviyesi direnç bölgesi olacaktır. Evet, Floki istiyor Fatih. Floki'ye bakalım. E, bu arada e, videonun öncesi var arkadaşlar. Hemen ona bir iki diye vereceğiz. Onu izleyin mutlaka. Orada önemli açıklamalar var. Evet. Şimdi e, Ee, arkadaşlar bu Floki, evet, daha şey grafiği geldi. Ee, şöyle baktığımızda yalnız bu çok ne yapmışlar arkadaşlar? Burada hakikaten iyi salmışlar ama artık buralarda iyice akümüle oluyor. Yani iyice toparlanıyor diyebiliriz bu bölgelerde. Şunu alalım. Tam böyle seviyelerimizi düzeltecek şekilde koyalım. Gayet güzel oldu. Şimdi burada e, artık destek anlamında baktığımızda e, yani dört tane sıfır var sanırım. yirmi beşli seviyeler bunun desteği. Yukarıda direnç bölgesi e, kırk birli seviyeler. Yalnız buralarda iyice arkadaşlar oturdu. Yani bu bölgede iyice oturdu ve burada bir sıçrama hareketi yukarı doğru denenip özellikle şurada dediğim gibi elli sekiz seviyesini yukarı aşarsa buradan yeni bir doksan bir seviyesine doğru ataklar görebiliriz. Yani taban seviyesine oldukça yakın. Şuradaki çıkış bölgesinin seviyesinde bulunuyor. Yani bundan sonra piyasa çok kötü silkelerlerse piyasayı daha da düşebilir. Evet, başka ne var? Mana çok isteniyor. Çok gözüme çarpıyor. Peki Mana'ya da bakalım. Mana'yı çok analiz ediyoruz arkadaşlar. O yüzden bazen çok analiz ettiklerimize bakmıyorum ama yani istiyorsunuz da. Mana şuradaki bugün de Twitter'da analiz ettim. Buradaki arkadaşlar Mana e, şeyi kırdı. Yükselen trendi kırdı. Yani üçgeni yukarı kırsaydı çok güzel olacaktı ama işte piyasa döndü. Burada Mana'nın iki yirmi dört desteği var. iki yirmi dört seviyesinin e, çok önemli seviye olduğunu bakın şuralardan rahatlıkla görebiliyoruz. Nasıl bir şeydi bunlar ya böyle? Şuralardan rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bölgeler artık önemli bir destek bölgesi, alım konum bölgesi olduğunu düşünüyorum ben. Yani piyasada da çok olumsuz değilim. Kripto para tarafında bir şekilde toparlanmanın olacağını düşünüyorum. Videonun başında söylediklerimden dolayı. Ve iki altmışta bunun direnç bölgesi. Yani Mana şöyle artık yani geldi geldi bir daha geldi bir daha. Yani bu şeyini sarkaç hareketini arkadaşlar yapacak. Evet, Jack istemiş Mustafa. Jack'e bakalım. Cik. Evet, Cik. E, aman şu çizgi güzel de unutmasak değil mi her seferinde? Evet, Jack'te daha önce bizim fırsat altcoin'imizde hedefimize ulaşmıştık. Ondan sonra zaten e, geri geldi arkadaşlar. E, burada destek e, kırk dokuz, yani elli seviyesi bunun desteği. Burayı takip edeceğiz. Burayı da kırarsa kırk bire kadar, kırk bire kadar burayı öper. Tam da elli günlük hareketli ortalamaya kadar gelir arkadaşlar.
Buradan yeni giriş için, yeni giriş için burada özellikle şey üzerinde otuz dokuz kırk üzerinde, yani şu bölgede kalabiliyor mu? Kalmayı burada başarıyor mu? Ona bakacağız. Başaramasa bir daha gelir eski bölgesine. Burada kalırsa yeniden bir tepki alışı olabilir e, ciddi, ama ben e, burada kırklı bölgelerde bir tepki alışının, yani gelirse burada olacağını düşünüyorum. Onu da söylemek istiyorum ciddi. Dogecoin'i uzun süredir konuşmuyoruz. Bu da bizim yerli ve milli coinlerimizden biri. Shiba, Doge değil mi? Yani bizim sevdiğimiz şeyler. Bak yani gidiyor geliyor yani mübarek. Değil mi arkadaşlar? Yani bir şey çıktı mı hani biraz şey yapmak lazım, yani hareket etmek lazım. Hareket etmeyince bereket kaçıyor. Hareket lazım. Evet, tam da e, burada geldi. İşte tam bu kanalımızın e, sıfır on sekiz seviyesine geldi. Destek konumu ise bu e, Dogecoin'in destek konumu ise bak şıkırt koyuyorum. on üç elli dört sıfır on üç elli dört bunun destek konumu oluyor. Buraya gelirse yeniden e, yerine koyulabilir. elli günlük hareketli ortalamaya da dayanmış durumda arkadaşlar. E, burayı da kırarsa daha da salar aşağıya, onlara kadar salar. E, yeniden e, dediğim gibi Musk e, bunu bu kadar pumplıyor ama yine de yürümüyor değil mi? Düşündürücü. Bu kadar hep Musk e, ya da işte sürekli konuşulan bir şey ama gitmiyor. O zaman birileri burada mal mı döküyor kafamıza değil mi? İnsan onu da düşünebilir yani. Bir şey çok gündemde ama çıkmıyor. O zaman birileri yediriyor burada. A V istenmiş. Ona da dikkat edelim. Çok arkadaşlar yani e, biz bu piyasada hani çok e, silkelemeler, çok şeyler gördüğümüz için e, o yüzden hani söylüyorum ben bunları. E, A V ise arkadaşlar bu şöyle şuradan açalım. Niye T diyelim ki Tether'ı çıksın. Evet. E, A V e, bizim e, şeyimiz de var e, arkadaşlar. Fırs-, şey, bizim e, <clears throat> sepetimizde var. E, burada geldi. Bu da düzeltmesini yaptı. yüz elli, yüz seksen sekiz bunun destek bölgesi. E, burayı kırarsak yeniden yüz elli bire gelir. Yani yüz elli bire gelirse yerine koyma yönünde tereddüt duyulmaz arkadaşlar. E, valla tam da şey yaptığımız yere doğru gitmiş. E, bunun direnç bölgesi ise iki yüz yirmi bir ilk direnç bölgesi. Ondan sonra da iki yüz kırk sekiz. Yani bu şey anlamında tam da şöyle dikkat ederseniz şuraya gelmiş yani şu, şu bir, iki değil mi? Şöyle ondan sonra tam buraya gelmiş. Buradan tutunamazsa bunu biraz daha salarlar arkadaşlar. yüz elli bire kadar soluk alabilir. Yani bu yüz seksen sekizi kırarsa. Enjin istemiş Rasim. Enjin'e bakalım. E N J. Bu arada E, dolar altın analizimiz olmadı ama artık onu da başka bahara, kriptoların arasına koymayalım. Enjin de şu geniş kanalın e, taban seviyesinde bulunuyor. Yani bizim yani şöyle şu yolumuzu izlersek arkadaşlar, yani ne olacak? Gelmiş buralara. Hani biraz ufak ihlaller yapabilir ama e, genel olarak burada diplerde yani hani burada satıp ne yapacaksın? Değil mi? Yani satıp ne yapacaksın? Yani, yani satıp nereden alacaksın yani? Ha, tamam, piyasayı çok kötü vururlarsa düşer, ayrı konu ama ben buralarda artık bir toparlanma bekliyorum. bir otuz iki bunun desteği. E, yukarıda da iki yetmiş direnç bölgesi var. Yani ilk hedef anlamında şuradan arkadaşlar topuklar, yani şuradan topuklar kanal orta bandı üç on üç seviyesine. Ondan sonra da arkadaşlar kanal üst bandı beşli seviyelere doğru yeniden yolculuğunu yapabilir diye düşünüyorum. Evet. E, hocam serum demiş Nihat. E, Nihat'cığım hemen serum da geliyor. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Valla Tuna Kaya bugün ikinci, üçüncü videoyu yapıyor. Bir tane yaptık. Kendi kendimize konuştuk. Ondan sonra Allah'tan yayına girmiş. E, sonradan yayına girdi. O B S'den kaynaklı, yani O B S beni kandırmış. Vallahi ya da tam linkini mi koymadık, bir şey yaptık ama kaydetmiş. Ben videodan çıktıktan sonra video yayınlandı. E, Serum da e, gelmiş, yani o da hani genel anlamda işte iki tane tepe yapmış. Yine çukuruna gelmiş yani hani yani al beni al beni diyor değil mi yani böyle buralar al beni al beni yerleri, yeşil bant bölgesi al beni bölgesine gelmiş. Yani burada e, bunun e, desteği tam böyle desteği nedir ona bakalım. Desteği arkadaşlar e, kaç, şöyle şurası güzel görünüyor. Yani tam desteği iki elli bir. iki elli biri kırarsa yeniden bir altmış beşe kadar yolu var ama bu iki elli birin üzerinde kalması lazım. Direnç bölgesi de arkadaşlar üç doksan beş, üç doksan, üç seksenli seviyeler, yani üç doksan üç, yani şu, şu bölgeler üç doksanlı seviyeler bunun direnç bölgesi. Yalnız tabanda olduğunu hani görebiliyoruz. Ee, I C P, I C P, I C P, I C P'ye de bakalım. Ondan sonra arkadaşlar güzel bir kampanyamız var. Vallahi yani ee, çok güzel, gerçekten iyi bir fırsat. E, elinizde çabuk tutun yani, şimdiden heyecanlanın diye söylüyorum. E, I C P'nin on beş desteği var. Yalnız e, biraz ben hani şu daha önceki e, şeyinden, yani daha önceki dip bölgesinden biraz daha aşağı inmiş. Yani şöyle internet gelmiş. Bak bak şurayı görüyor musunuz? Yani bir daha bir alta gelmiş. Yani keşke burada kalsaydı. Şurada kalsaydı çok yakşı olacaktı.
Orada kalamadı. Yakşı olmadı yani. Buradan hani böyle şey yapıp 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 a böyle bir daha bu, buraya bu çukura, buradan böyle bir, bir daha yapıp böyle böyle. Gerçi eksiye götürdük ya mübarek. <laughs> Dur, nereye götürüyorsun? <laughs> Neyse yani hani bir daha aşağıya doğru arkadaşlar e, gitme şeyi var ya. Ben burada korkarım. Yani ben burada korkarım. Ama tırtıklanır mı buradan, hani böyle kazanın dibi tırtıklanır mı? Hoş olur böyle kazan dibi. E, tırtıklanabilir. Yalnız bu yirmi ikide patinaj bölgesi bunun. yirmi iki yirmi üçlü seviyeler. Orayı kırarsa belki kaderi değişecek. Zaten orayı kırdığı gibi vallahi zınk diye hemen şeye fırlar. Tam söyleyeyim size yeri, otuz yedi doksana kadar fırlar e, E C P. Onu da söyleyeyim yani. Ama yani buradan böyle e, içim rahat alabilir miyim onu söyleyemem arkadaşlar. Onu söyleyemem. Şu dip bölgesiyle bu dip bölgesindeki çatışmadan dolayı. Şimdi gelelim kampanyaya arkadaşlar. KuCoin e, borsası e, gerçekten çok sayıda arkadaşlar gen projenin yayınlandığı güzel bir e, borsa. Yani hesabınız yoksa bu sefer buyurun size imkan. bir milyon beş yüz bin e, Türk lirası ödül dağıtıyorlar ve bunu on bin tane Türkiye verecekler. Kişi başına ortalama yüz elli T L, yani on dolar düşüyor. Şimdi on dolar nedir demeyin. beş dakikalık kayıt süresi var arkadaşlar. Ne yapacaksınız? KuCoin'e kaydolacaksınız. Ama ne ile? Videonun altındaki benim referans linkimle. Ya da cep telefonundan KuCoin şeyini indirin, uygulamasını. Orada şey istiyor. Ee, şöyle söyleyeyim sizden. Şey istiyor. E, bir kod istiyor. Diyor ki hangi kodla? Kodumuz da bu. Bak şurada videonun altında var. E, bu kodla kaydolacaksınız. Ya da geleceksiniz videonun altında arkadaşlar KuCoin e, var. Oradan gidip kaydolup sonra burada sayfa linki var. KuCoin kampanya linki. O linke tıklayıp şu anda benim olduğum sayfaya geliyorsunuz. Sonra K Y C bir doğrulamasını yapıyorsunuz. O da buradan yapıyorsunuz yine aynı sayfadan. Sonra on beş Tether pay yatırıyorsunuz ve parayı da yatırırken, te, özür dilerim Tether olarak değil, on beş Tether veya ha, değerinde pardon on beş Tether veya T R X ya da onun değerinde B T C, Ethereum ve B N B yatırıyorsunuz. Yatırdıktan sonra arkadaşlar olayı gerçekleştirdikten sonra burada kayıt ol var. Burada kayıt ol butonu var. Kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar işlem bitiyor. Ben kayıt olduğum için görünmüyor ama sizde görünür arkadaşlar. Ben şunu bir yenileyim bakalım. Bana gelecek mi yeni? Evet. Ben kendim kayıt olduğum için görünmüyor arkadaşlar. Ee, oradan kayıt oluyorsunuz. Yani kampanyaya kayıt oluyorsunuz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. beş dakikada yüz elli T L kazanma fırsatı. Bu dediğim adımları unutmayın. Ve o zaman hepinize arkadaşlar hayırlı geceler diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Ee, hoşça kalın.